Sen voleybolcu olacaksın. Sen futbolcu olacaksın. Sen de veteriner olacaksın.
Parasporda.
Ama ne yaparsanız yapın, en iyisini yapın, tamam mı çocuklar? En iyisini yapın. Yapacağınız işin en iyisini yapın, tamam mı?
Ben
Serhat şehrimiz Edirne'deyiz. Osmanlı'nın payitahtı, kültürümüzün en önemli şehirlerinden bir tanesi. Burada sağlık hizmetlerini değerlendireceğiz. Daha iyi nasıl yapabiliriz, neler yapabiliriz? Hedefimiz Edirne esasında Balkanların sağlık merkezi yapmak. Bununla ilgili hedefleri koyduk. İnşallah başarırız. Sağlığın sadece hizmetini değil, her zaman söylediğimiz gibi bilimini de üreteceğiz. Sağlıklı Türkiye Yüzyılı programı kapsamında şehirlerimizi dolaşıyoruz. Biz Edirne'mize, güzel şehrimize misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Orası da e, medrese-i etibba dedikleri tıp medresesidir.
Poliklinik orası yani.
Evet evet eğitimlerin verildiği yer burası medrese kısmı. Burası şifahane kısmıdır.
Poliklinik odaları inanılmaz güzel bir hastane. Neyse neyse alsın, bize işimize yarar.
Allah onlardan ve bu medeniyeti günümüze taşıyanlara vesile olanlardan Allah razı olsun.